Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir video ile karşınızdayım. Bugün neler yapacağız? Kitaplarımızı getirdik ve beraber çalıştık. Beraber çalıştık diyorum çünkü siz de benimle beraber çalışıyorsunuz. Bugün çalıştığım konuları falan size de göstereceğim. Bu arada bir tane yorum okudum. Peko bu sona bırak demişti. O yoruma gerçekten hak veriyorum. Bu hafta fonksiyonları da bitirip A Y T matematiğe geçmiş bulunmakta olacağım inşallah Allah'ın izniyle. Ve beraber A Y T matematik ve diğer A Y T derslerimizi götürmeye çalışacağız elimizden geldiğince. Çünkü yeter artık, T Y T bıktı. Zaten T Y T Türkçe bugün bitti. Bak şöyle göstereyim sizlere. Cümle türlerini atladım. Gerek yok ona. Zaten soru çıktığını görüyor muyum? Bazen nadir çıkıyor. Ama ben kendimi şansa bırakıyorum cümle türleri konusunda. Zaten dinlesem de ben unuturum onu. Kendimi biliyorum. O yüzden anlatım bozukluğunu çalıştım bugün. Ve son üç testimi de bitirdim. Ve bunu köşeye atıyorum. Çünkü T Y T Türkçe kitabını kapatmış bulunmaktayım. Artık paragrafla gideceğim ve şey yapacağım. T Y T Türkçe branş denemelerim var. Onları halledeceğim. Yani şu anlık değil. Birazcık ilerleteyim. Birazcık hafiflesin yüküm. Ona göre şey yapacağım. Tekrarlara geçince T Y T Türkçe denemesini de eklerim. T Y T Matematik denemelerini zaten ekleyeceğim bu haftadan sonra. Ona bir düzenleme yapacağım. Bir önce birazcık ileriye götürelim konuları. Eritelim birazcık. Bu sene son şansımız. İnşallah gideriz. Amin diyorum Allah'ım lütfen. Şimdi T Y T Fen Bilimleri bir tane denememizi çözdük. Beşinci denememizi şöyle göstereyim sizlere. Ee, sizi elime almayacağım bugünlük. Böyle kalsın hatta. Şöyle hatta elime alayım ya. Gel buraya gel, biraz samimi olalım. Biz samimi olmamız lazım bizim. Biz birbirimize yakın olduğunda daha iyi, daha iyi şeyler yapıyoruz. Ama bunu yapmadan önce ne diyeceğim sizlere? Abone olmadıysan abone olmayı unutma. Like atmayı unutma ve yorum yap mutlaka. Yorumların benim için çok değerli. Ama özellikle abone olup beğenmen benim için daha çok önemli. Çünkü bu videoların devamlılığı için bunları istiyorum. Çünkü benim için motivasyon oluyor. Gerçekten o rakamlar yükselince daha çok video atasım geliyor. Daha çok kendimi geliştiresim geliyor YouTube mecrasında. O yüzden bunu istiyorum sizden. Çok şey istemiyorum ya. Sadece bir tane abonecik, bir tane de beğenme yapacağım. Bitti. O ellerinden öper Y K S. Şimdi beşinci fen bilimleri denememiz. Şöyle göstereyim sizlere. Bunu çözdük işte. Şöyle yarın da altıncı denememize geçeceğiz. Fen bilimleri kısmında. Sonra geldik burada A Y T biyoloji, doktor biyoloji hocamdan endokrinimi tekrar ettim. Şöyle göstereyim sizlere. Zaten üç konu bitirdik altı üstü. Sonra üçüncü konuyu da tekrar ettikten sonra yeni konulara geçeceğiz tabii ki de. Şöyle göstereyim. Tekrar için erken değil mi diye soracaksanız gerçekten çok erkendi. Keşke yapmasaydım diyecek miyim demeyeceğim. Çünkü konu çalışamam. Çok yoğun bir soru çözümü yapıyorum şu anda, o yüzden. Şunu da attım köşeye.
Geldim T Y T biyoloji kısmında bugün hücre, hücre zarında madde geçişlerini çalıştım. Yani tekrar ettim daha doğrusu. Çalışmadım ben bunu. Tekrar ettim. Çünkü ben daha önce çalışmıştım. Geçen sene. Daha önce. Geçen sene iki yıl önce. <laughs> Bak şunları bitirdim. Bu da gitti. Tekrarımız halloldu. Bak T Y T Türkçe'den kalan son sayfalarcık. Bunları da atıyorum. Artık T Y T Türkçe ile işimiz bitti. İnşallah güzel bir şekilde paragraf kitabımızı da çözeceğiz. Ayrıca T Y T Türkçe branş denememizi çözecek miyiz şu anda bilmiyorum. Şu an çözmek taraftarında değilim. Çünkü yoğun bir çalışma yapacağım bu hafta, o yüzden. Sonra geldim A Y T kimya kısmına. Şunu göstereyim sizlere ama öncelikle ben çok kümelerde ve kartezyen çarpımda bugün kaldım. Yani vaktimin hepsi buraya gitti ama olsun. Bir şey olmaz. Sonuçta bir şeyler yaptık. Buradan bir şeyler kaptık. Şöyle kümeler göstereyim sizlere. Bunu yaptık. Burayı yaptık. İşte şurası, şurası. Şuraya kadar geldik. Burada beyin zonkladı artık dedi. Yeter. Yeter artık. Yeter, buramıza geldi ya dedi. Sonra ben de bıraktım. Dedim yarın çözeyim. Zaten çıkmış sorular heba etmeyelim. Mundar etmeyelim şu çıkmışları. Kartezyen çarpım bir şey diyeyim mi? Ben konuyu anladım ama sorulara gelince tökezliyorum. O yüzden kartezyen çarpıma tekrar döneceğim. Çünkü o A Y T matematikte gerçekten çıkıyormuş. Bak şurada A Y T iki bin yirmi dört mesela örnek soru. iPhone odaklı yoksa belanı severim ben. Böyle A Y T iki bin yirmi dört, iki bin yirmi bir var, işte yirmi üç vardı hatta, gördüm ya ben gördüm. Kartezyen çarpıma bir dönmemiz lazım. Hatta soru bankamızı tekrar çıkarıp oradan da çözeceğiz kartezyen çarpımı. A Y T kimyaya geldik. Gazlar bugün şöyle bir tekrarımızı yaptık A Y T gazlarda. Ama nasıl bir tekrar yaptık? Yani baştan konuyu çalışıp yazıyormuşçasına yaptım. Gerçekten ve bitiremedim de tekrarı hatta. Göstereceğim size. Şöyle teker teker okudum. Şurayı tekrar yazdım aynısından. Sonra geldim buraya. Ya sansürleme iPhone. Sansürleme şunu. Sonra geldim buraya. Burayı tekrar çözdüm, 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 çözdüm. Bunları çözdüm. Buraya geldim, tekrar ettim, çözdüm. Tekrar ettim, çözdüm, tekrar ettim, çözdüm. Böyle geldim işte buraya kadar. Sonra buraya atladım, buraya geldim, buraya geldim. Burayı işte e, Gay-Lussac, Gay-Lussac yasasıdır. Gay May falan ayıp oluyor yani, kimya koskocaman dersin sen sonuçta. Gay May ne yani, başka isim mi yoktu? Avogadro yasası tamam. Boyle-Mariotte P V P bir V bir P iki V iki eşitliği tamam ama Gay-Lussac ne? Kardeşim Gay-Lussac. Sizi kendi halinize bırakıp devam ediyorum. Gazların yoğunluğu, pijamanı daralt, işte formülü, formülümüz buydu. Geçen sene çok güzel bir arkadaşla çalışıyordum. O arkadaş şu an üniversitede bizi yalnız bıraktı ve Neyse. Şu an gaz karışımlarını tekrar ettik bugün de. Buraya geldik. Şuraya kadar çözdük. Sonra burada durduk. Neden durduk? Çünkü gelemedim daha. Yani bunu çözer miyim? Çözerim. Niye çözmeyeyim? Bu tekrarı bitirmek istiyorum ben. Bu tekrarı bitireceğim. Kafama koydum ben. Bu tekrarı bitireceğim. Üstüne üstlük şey vardı. Bizim bir tane kitabımız vardı. A Y T Kimya. Nerede o? A Y T Kimya üç dört beşten bugün gazları bitirecektim. Sözde. Sözde özne. Ama bitiremedim. Neden? Çünkü daha tekrar bitmedi. Ben direkt geçmek istemedim buraya. Öncelikle bir tekrarımı güzelce bir şekilde yapayım dedim. Tekrarımı güzel bir şekilde yaptıktan sonra da ne olacak? Bunu çözebileceğim. Daha güzel çözebileceğim. Daha güzel çözebildikçe moralim yerine gelecek. Hayır, moralim yerine gelmesin. Moralim yerine geleceğine netlerim yerine gelsin. Netlerim yerine gelirse netlerim yükselir. Netlerim yükselirse ben sevinirim. Şu an en normal Y K S öğrencisine döndüm ben. Harbiden ha, en sağlıklı Y K S öğrencisi ben. M. <laughs> Şimdi Aziz hocama bir selam çakayım. Gerçekten Aziz hocam sen çok e, değerli bir insansın. Çalışma açısından da diyeyim, insanlık açısından da mı diyeyim. Yani katıyorsun bir şeyler. Burada da bize güzel yazınla on iki saatlere düştü diyorsun da biz gençlik halimizde o saatleri göremiyoruz. Yazık bize, gerçekten yazık. O yüzden çalışmamız lazım. Gerçekten beş ayımız kaldı. beş ay beni korkutuyor, yemin ederim içime öyle bir korku giriyor ki, ama olsun, inşallah en güzel bir şekilde geçeceğiz bu serüveni ve bizi yalnız bırakanların, ne diyecektim, boş ver ya demeyeyim, boş ver, <laughs> boş ver. <laughs> Bir güzel kardeşim, oraya like atmayı unutma. Gerçekten bu benim için çok önemli. Çünkü benim moralim yerine gelince sizin de moraliniz yerine gelir. Neden? Çünkü ben buraya video atıyorum, beraber çalışıyoruz. Ama şimdilik çalışıyoruz. Sonra ne yapacağız? Ne yapacağız diye bir sor. Sor sor sor. Dur şuraya sor. Şu kulağa. Sor bakayım. Sordun saydım. Ne yapacağız? Eğlence içerikleri üreteceğiz. Üniversite bizi bekliyor. O yüzden bolca çalışmamız lazım. Hadi görüşürüz. İyi akşamlar.